Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gönül Evim'den hürmetlerimi sunuyorum. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir farklı çanta yapımıyla karşınızdayım. Böyle çok güzel, şahane, burslu bir çanta aparatımız var. Hem çanta sapı hem burslu aparatımız arkadaşlar. Altın renginde. Çok güzel, çok şık, havalı. Buna uygun çanta tabanımız var. Hatta şöyle göstereyim. Ve meşhur metalik e, altın renginde ipimiz var arkadaşlar. iki yüz elli miligramlık bir ip. Yaklaşık üç yüz elli metre uzunluğunda e, bir taneden fazla çanta çıkabilecek e, boyutta ip. Ve ayrıca bu çantamıza uygun böyle monte edebileceğimiz çok güzel, sade ama şık çanta sapımız var. dört numara, dört milimlik tığ ile öreceğim arkadaşlar. Ölçüsünü de hemen vereyim size. Kafanızda bir fikir oluşsun. Şöyle içinden ölçtüğümde on dokuz buçuk santimetre uzunluğu ve on bir santimde derinliği var. Bu da hemen hemen aynı. yirmi bir santim burası. Derinliği de on santim olan bir çanta tabanımız var arkadaşlar. Ölçüleri de verdikten sonra hemen örmeye başlayabiliriz. Benim e, dört milim demiştim çantamız. Çantamızı örecek tığımız arkadaşlar, pardon. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz altta kalacak. O yüzden başlarken e, altta kalacak taraf, yani dışta kalacak taraf bizde olması lazım. Bize dönük olması lazım. Ve ben hemen şuradan başlıyorum. Önce bir ilmek çıkartayım şöyle. Ortasından başlıyorum hemen arkadaşlar. Evet. Çok sıkı olmadan yavaş yavaş örüp nazikçe alıyoruz. Ha, ipimizin sağlam olmayışından değil arkadaşlar. Farklı bir ip. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Sonra şunu böyle bir sağlamlaştırayım. Aynı gözeneğe üç kere battım arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şurası biraz bol oldu, onu düzeltmem lazım. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Tekrar ediyorum. bir, iki ve üç. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, harika ip. Şimdi örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. iki ve üç, bir, iki ve üç. Tabanımızı bu şekilde sıranın sonuna kadar aynı ölçülerde yapıyoruz. Ben videoyu çekmeden önce arkadaşlar tığ ve ipi çanta tabanıyla birlikte deneyimlemek istedim. Normalde e, dört tane burada, dört tane burada, üç kere buralarda iki kere yaptım ve buralardan iki kere yapıp aynı şeyi yaptım ama e, çok böyle zengin durmadı, içe doğru e, kastı. Dolayısıyla çünkü ip de önemli, tığ da önemli, ipin kalınlığı, güçlülüğü, inceliği. E, örnek başka bir ipte, farklı bir ipte e, yaptığınız örnek sayılarla oynadığınızda veya farklı tığ kullandığınızda ya çok şahane olabiliyor ya da e, hiç güzel olmayabiliyor. O yüzden ben video çekmeden önce mutlaka deneyimliyorum nasıl oluyor diye e, bakıyorum. Olmadı. O yüzden bütün hepsini yapacağım. E, üçer kere basacağım arkadaşlar. Daha zengin, daha böyle tok, güzel dursun. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Short videosunda paylaştığım e, çok güzel çanta yapımı ile karşınıza geldim. E, videom başlık kaldı. Biraz yaptım ama e, üzerinize afiyet. E, çok şiddetli e, hastalık atlattım inşallah.
Ee, hani bir haftadan fazla oldu malum, e, yaz dolayısıyla salgın hastalıklarda e, kışı aratmıyor. E, aciller hastalarla dolu ve ben de nasibimi aldım. Her şey bizim için, Allah beterinden ve daimi kalıcı hastalıklardan korusun hepimizi. E, Atlattım inşallah, iyiyim. E, Biraz biraz yapmaya çalıştım. Yattığım yerden biraz dinlendim, biraz yaptım. Ee, çok güzel bir çanta olacaktı ki oldu gerçi de. Tabii biraz e, vakit aldı. Ben hmm, burasını örmüştüm arkadaşlar tabanın. Buralarda hastalandığım için video çekemedim. Örnek aslında çok kolay. Onu hemen sizinle paylaşayım. Şimdi şöyle göstereyim size. Buradan batıp üç tane çıkartıyorum. Üçünü bir alıyorum. Bu en sondakinden gene içinden geçip hemen yanındaki sık iğneye batıp üçünü bir alıyorum ve böyle devam ediyorum arkadaşlar. Örneğin bu. Çok kolay, basit. Fakat bu tür örgülerde şık, güzel duruyor. Örnek çok basit. Böyle arkadaşlar, böyle yaptım. on sekiz santim ördüm. Daha önce bunun ölçülerini vermiştim videoda, videonun başında. Onu da aynı şekilde görebilirsiniz. Ee, şimdi yapmam gereken çok güzel, buna uygun olacak lacivert saten astar tercih ettim arkadaşlar. Astarını dikeyim. Ondan sonra çantamızın e, monte etme aşamasını beraber yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, çantamın e, astarını monte ettim. Çok şık, çok güzel oldu. E, daha sonra klipsin e, yerleştirdim. Yani buradan ve buradan iki ucu buldum, işaretledim. E, buralara gördüğünüz gibi böyle iple tutturdum. Daha sonra buranın da ortasını bulup bunları da tutturdum. E, ve şöyle göstereyim.
Misinayla dikmeye başladım. Makasın ucunu dikkatli bir şekilde e, buraya tutup böyle ucuyla yavaş yavaş yerleştirip misinayla e, dikeceğim tamamen çantanın dört tarafını ve daha sonrasında şu an gerçi misina ipi görünmüyor, e, belli olmuyor çok dikkatli bakılmadığı sürece, ama ben bittikten sonra en son gene bu metalik ipten birer sıra gideceğim. Çünkü e, çok e, gözenekler gördüğünüz gibi o kadar büyük değil. Bir sıra e, bir kere anca e, geçilebilir ve hani sağlam olmaz. Şimdi çantamın dört tarafını dikeceğim arkadaşlar. Misina ipiyle sağlamlaştıracağım ve daha sonra görüntü olarak da bu metalik ipi dikeceğim. Daha sonra çantamız aslında bitmiş olacak ve buraya buradan çanta sapımız, ikincisi yedek olan çanta sapımı taktığımda çantam tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, çantamı bitirdim nihayet. İkinci sapını da yerleştirdim. Gördüğünüz gibi çok şık, çok şahane bir çanta oldu. Şöyle içinde göstereyim. Evet, kapattığımda çok şık, çok güzel bir çanta arkadaşlar. Şöyle tutalım. Gerçekten emeklerime değdi. Çok harika oldu. Evet sevgili arkadaşlar, çantamı bitirdim. Çok güzel, çok harika oldu. Biraz geç oldu ama sağlık sorunları böyle bir şey. İnsanın elinden gelen bir şey değil maalesef. Çok şükür iyiyim şimdi ve iyileştim. İlk çantamı bitirmek oldu. Çok harika oldu. Ellerime sağlık. Size tavsiye ederim. Evet, e, yine güzel videolarda, çalışmalarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.